Çocukluğumdan beri severek dinlediğim will i am'le nasıl yan yana geldik, oynat bakalım kardeşim. Üstüme bu gömleği giymeyi planlıyorum. Saçlarıma da böyle bir wax sürüyorum, yoksa aşırı kabarıyorlar. Çıkmak için hazırız. Etkinlik Galata Port'ta bir mekanda, etkinlik alanına geldik. Asansör beklerken kafamı bir çevirdim, Will abimi gördüm. Şansıma adamla aynı anda mekana gelmişiz. Giriş yapıp ziyaretçi kartımız ve çevirici kulaklıklarımızı aldık. Böyle bir kokteyl alıyorum ve içeride hemen Yasin kardeşi buluyorum. Biraz hasbihal yapıyoruz. Bu arada size mekanı da göstereyim biraz. Bakın ortam böyle. Frankie diye bir yer burası. Biraz da ikramların tadına bakalım kardeşim. Ben karnımı doyururken Elif de sanki köpeğe tasma takar gibi kulaklığımı boynuma geçiriyor. Bir de şöyle aşırı sağlıklı görünen bir bowl denemek istedim. Sağlıklı beslenme deyince de ben. Karnımızı doyurduğumuza göre Will abimizi dinlemeye geçebiliriz. will i am L G markası ortaklığında X-Boom diye bir hoparlör tasarlamış. Yeni ürünlerin lansmanı için de bu etkinliği yapmışlar. Tüm yapım aşamalarını anlattı. Hem müzikle ilgili hem yapay zeka ile ilgili hem de genel hayatla ilgili uzun uzun konuştu. Verimli bir söyleşi oldu. Dinlerken hiç sıkılmadım, konuşması acayip sardı. Will abimiz konuşması bittikten sonra sağ olsun alandan hemen ayrılmadı. Tabii ki ben de will i am'i bulmuşken bir fotoğraf çekilmeden bırakamazdım kardeşim. Etkinlikten çıkıp ajansa geçmeye karar veriyoruz. Burada da Vera'nın mutluluğunu görüyorsunuz. will i am de akım videosu çekti.
Come on, come on, rock that body.
Rock your body.
Ajansa geldik. Ajanstakiler sağ olsun biz geldik diye böyle pasta almışlar. Desem de inanmayın, bugün Berfin'in doğum günüymüş. Doğum günün kutlu olsun Berfin'im. Tabii ki hemen bir dilim pasta alıyorum ve pastanın tadına bakıyorum. Bu vlog da burada bitiyor. Beni takip etmeyi unutma. Görüşmek üzere. Bay bay.